ABB TV stüdyolarından herkese iyi akşamlar efendim. Sizlere gündemden öne çıkan haberleri paylaşacağımız gün sonu programımız başlıyor. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek geçtiğimiz hafta sonu Demre'deydi. Demre Ziraat Odası'nın düzenlediği Çiftçi Kupası futbol turnuvasına katıldı. Oyuncularla bir araya geldi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi başarılar diliyorum.
Evet. Benim Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Bey.
Çiftçi milletin efendisidir sloganıyla çıktığımız bu yolda aramızda bulunan çok kıymetli üreticilerimiz, seralarında çalışan, buraya katılamayan çok kıymetli emektar çiftçilerimize, aramızda bulunan ünlü futbolcularımıza, ünlü sanatçılarımıza sizlerin huzurunuzda bizi kırmadıkları için de teşekkür ediyorum.
Bu yıl ikinci düzenlenen Çiftçi Kupası'nda burada olmaktan inanılmaz derece mutluyum.
Tabii burada olmak bizim için şereftir. Sporun olduğu her yerde biz de varız.
24 takımımız, 504 sporcumuzun olduğunu duydum. Bir ay boyunca sürecek olan bu etkinlikte katkı koyan, burada bulunan herkese başarılar diliyorum.
Muhittin Başkanımı bulmuşken bizlere müjdeli bir haberle geldi. Yukarıda Demre Ziraat Odası'na 30 yıllığına tahsis edilen 10 dönümlük arazimize, Demre'mize sözünü vererek ilk kazmayı en yakın zamanda vuracağını sözünü verdi. Mesire alanı ilçemize hayırlı uğurlu olsun.
Yukarıya sözü zaten İbrahim Oğuz kardeşim söyledi. En kısa zamanda nasip olursa hemen kazmayı vuracağız ve orada hem çiftçilerimize, üreticilerimize destek olmak amacıyla Demreli hemşehrilerimize hediye edeceğiz. Şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Sevgiyle kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.